Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Aslan AKDULUM. Bazı bilimsel çalışmaları incelediğimizde değişik 3 boyutlu grafikler görmekteyiz. Özellikle yüksek lisans, doktora veya lisanstaki herhangi bir ödevi hazırlarken bu grafiklerin nasıl hazırlanacağıyla ilgili bilgi sahibi olmayabiliyoruz. Tabii bunları hazırlamak çok da zor değil. Ancak belli bir başlık altında bunları toplamak için bu videoyu hazırlayacağım. Grafikleri de Minitab'da hazırlamayı planlıyoruz. Minitab'ı açtığım zaman elimizde şöyle kesme hızının, ilerleme miktarının ve FC kuvvetinin olduğu 9 deneyden oluşan bir parametre var. Burada kesme hızı olarak 200, 250 ve 300 metre bölü dakikalık değerler tercih edilmiş. İlerleme miktarı olarak %6, %9 ve %12'lik değerler tercih edilmiş. Bu deneylerde yapılan deney sonuçları da kuvvet sonuçları da burada yer alıyor. Burada bir matkapla delme işleminin elde edilen değerleri görünmekte. Buradaki grafik ortamına geçmek için Graphs menüsünden 3D Surface Plot kısmına basıyoruz. Burada öncelikle Surface olarak bir elde edelim. Buradaki grafiğe baktığımızda Z yönünde hangi değerin olmasını istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Örneğin ben FZ'nin olmasını istiyorum. Y'de VC'nin ve X'de F değerinin olmasını istiyorum. Daha sonra şu alttaki menülerin hiçbirini değiştirmeden OK butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi kendisi standart olarak şöyle bir grafik üretti. Buradaki makalelere baktığımızda da değişik şekillerde grafikler oluşturulmuş. Tabi burada elde edeceğimiz grafikler sizin sanatsal dokunuşunuzu temsil edeceği için o size kalmış. Bazıları standart formda olmasını isterken bazıları farklı renk, bazıları farklı renk isteyebilir. Tabi burada görüntü kalitesinin de biraz daha iyi olması belki daha cazip olabilir. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ben buraya nasıl geldim? Bu grafiği elde ettikten sonra çift tıkladık. Çift tıkladıktan sonra öncelikle şu arkadaki gri görüntüyü silmek istiyorum veya değiştirmek istiyorum. Buraya tıkladım. Custom kısmından tip olarak N yazan kutucuğu işaretledim ve OK'ye bastım. Arka planı buradan kaldırmış olduk. Daha sonra isterseniz buradaki grafiğin daha güzel gözükmesi için şurada X ve X, Y ve Z yönlerinde döndürme yapabilirsiniz. Örneğin ben Z yönünde şöyle biraz daha izometrik bir görünüş elde etmek istiyorum. Öyle bir tercih yapmak istiyorum. Aşağıdan yukarı doğru değişen bir ilerleme kaydedeceğiz. Bu grafiğe baktığımız zaman tabi böyle biraz düz bir görüntü elde ettik. Bunu çift tıklayıp wireframe yani tel kafes yöntemiyle de şöyle bir grafik elde edebiliriz. Tabi buradaki girinti ve çıkıntılar tam anlamıyla gözükmediği için buradaki grid boyutunu da değiştirebiliriz. Örneğin buradan Custom'dan Mesh boyutunu azaltabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Ben şimdilik OK diyorum. Örneğin ben bu rengin yerine farklı bir renk istiyorum. Tıkladım. Şuradaki Surface Pattern kısmını Custom'dan yüzey rengim yeşil olsun.
Tel rengimde örneğin şöyle mavi olsun dedim. Biraz boğdu. Bunun yerine ne yapabiliriz? Biraz daha açık bir renk tercih edebiliriz. Örneğin beyaz. Bunun yerine farklı renkler de tercih edebilirsiniz. Tabii o sizin görsel özelliğinize, görsel düşüncenize, makalede nasıl görülebileceğine göre değişir. Daha sonra şuradaki fontu değiştirmek isteyebilirsiniz. Örneğin ben Times New Roman yapayım. 14 boyutunda olsun ve tüm etiketlere bunu uygulayayım. Sonrasında yine şu başlıkları, tüm başlıkları Times New Roman ve 14 boyutunda yapayım. Koyu olmasın. Hatta şuraya da FZ olarak bunu değiştireyim ve birimi Newton olarak yaz. VC'nin birimini de yazayım. Metre bölü dakika ve ilerleme miktarının değerini de buraya yazalım. Milimetre bölü devir. Okey yazdık. İsterseniz buna yine eklemeler yapabilirsiniz. Örneğin şuradaki seviyeleri veya hangi pozisyonda çakışmaların olduğunu görmek isteyebilirsiniz. Ben şurada seviye eklemek istiyorum. Grid line'dan Z önemlilerini işaretle. Örneğin buradaki çizgilerin de rengini değiştirebilirsiniz İstediğiniz tarz. Yine ben şu kesişen noktaları vurgulamak istiyordum. Şuradan Symbols ve Project Lines'ı seç. Şurada kesiştiği kısımlar biraz daha belli oldu. Veya bu rengi beğenmediniz. Farklı bir renge de dönüştürebilirsiniz. Şuradan tekrar buraya tıkladım. Örneğin burası sarı olsun. Burası kırmızı olsun. Şöyle bir görüntü veya daha farklı seçenekler de sizler yapabilirsiniz. Burada baktığımız zaman kesme hızında hemen hemen pek bir değişiklik yok. Yalnızca kesme hızının yüksek olduğu yerlerde düşmeler meydana gelmiş. İlerleme miktarının artmasıyla da itme kuvveti değerleri belirgin bir şekilde artmış. Burada 300 metre bölü dakikada daha düşük itme kuvveti değerleri elde edilebildiği söylenebilir. Tabii şu 200 ve 0.6 minimum değerlerde daha düşük bir itme kuvveti elde edilmiş. Değerlerin artmasıyla da itme kuvveti değerlerimiz artmış. Bunu da bu şekilde yorumlamak mümkün olabilir. Tabii sizin yapacağınız çalışmalarda farklı kapsamlarda olacağı için farklı yorumlamalar yapabilirsiniz. Ben sadece böyle kısaca bir şekil oluşturdum. Peki bunu Word'e nasıl aktaracağız? İsterseniz bu şekilde alıntı ve taslak aracını açıp şu şekilde kırpabilirsiniz. Şuradan kırpıp bunu Ctrl C deyip buradaki Word'e yapıştırabilirsiniz. Veya buna OK dedikten sonra şu görüntüde oka tıklayınca Send to Word diyebilirsiniz. Bu Word'e otomatik geliyor. Daha sonra Word'un kırpma özelliğiyle de bunu kırpabilirsiniz. Artık makalenizi veya işte çalışmanızı göndereceğiniz yerdeki kurallar neyse ona uygun şablonda bunu elde edebilirsiniz. Elde ettiğimiz bu görüntüyü farklı şekillerde de elde edebiliriz. Şuradaki girinti ve çıkıntıların biraz daha değişik görünmesini sağlayabiliriz. Yine bunun için Grab 3D Surface Plot'ta Wireframe tel kafes yöntemini seçiyoruz. Burada yine FZ değişkenimiz Z yönünde, Y yönünde VC, X yönünde F'yi seçiyoruz. Şu yüzey seçenekleri kısmında Ackermann'ın polinomial metodunu seçiyoruz. Şu sınır Z değeri olarak da buradaki göstergede orta değer olan 400'ü Yazıp OK'ye basıyorum. Şöyle bir görüntü karşımıza geldi. Bunu da yine şu method kısmından mesh boyutunu biraz küçültüyorum. Şu Z yönünde döndürdüğümüz zaman biraz önceki grafiğin bu Akima'nın yöntemine göre gösterimi biraz daha karşımıza düzgün bir şekilde çıkacak. Dediğim gibi yine buradaki renk değerlerini, tel değerlerini, tel boyutunu buradan değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bunu da bir Word'e gönderelim. Şöyle grafiğe baktığımız zaman şu grafiğin temsiliyle bu grafiğin temsili aynı. Tabi buradaki değişiklikleri siz tekrardan yapabilirsiniz. Bunlara baktığımızda artık hangisi hoşunuza giderse bunları çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi Minitab'a geldiğim zaman bu yapılan çalışmaların sürekli aynısını tekrar etmek zorunda değilsiniz. Bunları değiştirdikten sonra şuradan Make Similar Graph var. Benzer grafiği elde etmek istiyorum. Örneğin MZ için. Gördüğünüz gibi şöyle bir grafik elde etti. Tabi bunun yönlerini falan değiştirirseniz daha şık görüntüler elde edebilirsiniz. Yine benzer şekilde IMY için de grafiği yapabiliriz. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.